Merhaba sevgili arkadaşlar, Peugeot üç bin sekizin sorunlarından bahsedelim. Özellikle üretimin ilk yıllarında, bazen elektronik aksamlarda, bazen park sensörlerinde, navigasyonda, ara sıra alarmlarda veya merkezi kilitlemede sorunlar yaşanır. Çoğu elektronik sorun yazılım yükseltmeleriyle çözülmüştür. A B S, E S P uyarı ışığı arızalı bir tekerlek sensörünü gösterir. Satın alırken, klima sisteminin işlevselliği kontrol edilmelidir. Bu modelin en büyük dezavantajı çok hassas verniğidir. Özellikle otomatik araç yıkamalarından sonra çabuk oluşan çizikler. Şasinin direnci makul seviyededir. Bazen ön aks titreşimleri de meydana gelir. Tekerlek balans ayarı işe yaramazsa, servis güçlü ön omuz bloklarını tekerleklerin titreşimlerini daha iyi emen ve bunları direksiyona iletmeyen daha yumuşak olanlarla değiştirir. V T I ve T H P benzinli motorlarda, değişken valve solenoid valve'i arızalanabilir, bu da motor ışığının çalıştırılmasına ek olarak, motorun kapatılması, daha zayıf güç veya daha yavaş hızlanma ile de yansıtılır. Benzinli motorlarda ayrıca, motorun daha az silindirle çalışması gerçeğine yansıyan bir bobin arızası vardır. Düzensiz çalışma, kötü çalıştırma ve benzeri. Bobin sorunlarını önlemek için bujileri düzenli olarak değiştirin. En geç elli bin kilometreye kadar araç kullanılması, daha kısa rotalarda, şehir içi, daha sık seyahat edilmesi önerilir, bujileri otuz bin kilometreden sonra değiştirmek uygundur. Bazen, benzinli motorlardaki yanıp sönen ışıklarda bir lambda sensörü sorununu bildirir. Araç daha kısa mesafelerde kullanılıyorsa daha yüksek bir risk. Daha fazla kilometre ile yağ kaçağı, V T I ile daha sık, yağ pompasının etrafında, yani değişken valf düzenleme mekanizmasında meydana gelir. V T I ve T H P motorlarında, motorun tüm ömrü boyunca dayanması gereken ve yalnızca nadir durumlarda değiştirilmesi gereken sözde, bakım gerektirmeyen zincir bulunur. Ne yazık ki, gerçek farklıdır ve zincir tahrik ünitesinin daha zayıf üyelerine aittir. Atmosferik V T I sorunları ortadan kalkarken ve daha yüksek kilometrelerde tahrik zinciri değişirken, zincirli bir nokta altı T H P motorda durum çok daha kötüdür. Gerilmiş zincire ek olarak, sorun genellikle hidrolik gergisinin zayıf performansıdır. Zincirle ilgili sorun, daha yüksek bir gürültü seviyesi, çıtırtı sesi ile karakterize edilir, ayrıca düzensiz çalışma sorunları da vardır. Motor arıza ışığı yanar, çünkü gerilmiş zincir eksantrik mili sensöründen ve krank milinden motor kontrol ünitesine yanlış bilgi iletilmesine neden olur. Zincir atlama sorunu olasıdır, bu da bazı durumlarda motor arızası hatta motor hasarı anlamına gelir. Önlem olarak motor yağını her on bin kilometrede bir değiştirmek, üreticinin tavsiyelerine göre her otuz bin kilometrede bir değiştirmek ve motor yağını araç üreticisinin spesifikasyonlarına göre kullanmaktır. Ayrıca soğuk motoru dikkatlice ısıtmayı unutmayın, ilk birkaç dakika boyunca yavaşça sürün. bir virgül altı T H P motor için, zamanla kurum birikmesi esas olarak emme sisteminde ve emme valflerinde meydana gelir.
Bunun nedeni kısmen karbon parçacıkları içeren egzoz gazının dolaşımı ve ayrıca yağ dumanlarının krank karteri havalandırma sistemi ve piston segmanları etrafından emme sistemine nüfuz etmesidir. Emiş sistemine ve emme velflerine ek olarak, yanma odasına da kurum birikir. Emme velfleri ve yanma odasındaki kurum birikintileriyle birlikte patlayıcı yanma meydana gelir. Aslında, motor çalışması odayı kademeli olarak yüksek sıcaklıklara ısıtır ve karışımın otomatik olarak tutuşmasına neden olur. İçten yanmalı bir motor, bir kontrol ünitesi tarafından bilginin toplandığı ve bunun da kendiliğinden tutuşmayı önlemek için ön ateşleme açısını azalttığı bir olaydır. Yakıt karışımı daha sonra tutuşur ve daha sonra yanmaya başlar, tüm enerjisini vermez. Sonuç, performansta kademeli bir düşüş ve artan tüketimdir. Uzun vadeli patlayıcı yanma sorunları, motordaki pistonların hasar görmesini içerir. Önleyici bir koruma olarak, temizlik katkı maddeleri içeren kaliteli yakıt veya temizlik maddeleri içeren yakıt kullanılması önerilir. Ancak önemli olan, bu yakıtların veya ürünlerin düzenli olarak kullanılmasıdır. İdeal olarak, her yakıt ikmalinden sonra, en az her üçüncü depo dolumundan sonra, tek seferlik veya kısa süreli kullanımın önemli bir etkisi yoktur. Çok kirli bir motor durumunda, böyle bir temizleme işleminin yalnızca kısa süreli bir etkisi vardır. Bazen bir virgül altı T H P motorlarda, motorun çalışma sıcaklığına kadar ısınmamasına neden olan yanlış pozitif soğutma suyu sıcaklığı sorunu vardır. Dizel motorlar için kaliteli dizel kullanılması ve yakıt filtresinin düzenli olarak değiştirilmesi önerilir. Dizelde bulunan kirlilik miktarı ne kadar yüksekse, filtreyi o kadar hızlı kirletir ve bunun sonucunda daha düşük hızlanma veya daha yüksek devirlerde güç kaybı meydana gelir. Elbette daha fazla kir, tıkanmış enjektörler için bile risk oluşturur ve motorun zor çalıştırılmasına veya düzgün çalışmamasına yol açar. Çoğu zaman enjektörler profesyonelce temizlenebilir, ancak bazen temizlik işe yaramaz. Daha fazla kilometre ile, yağ motorun farklı yerlerinden sızabilir. Daha yüksek kilometreli motorlarda E G R velfinde sorunlar olur ve bu da kötü çalıştırmaya, kötü hızlanmaya veya motor arıza ışığının yanmasına neden olur. Eski bir nokta altı H D I on altı V seksen kilowatt motorlarda E G R velfi, yağ sızıntıları ve çeşitli kurum birikintileri sorunları vardır. Motorun aşırı dumanı esas olarak nozullardan kaynaklanır, bu nedenle nozulları en az seksen ila yüz bin km'de bir kırmanız ve nozul kontalarını incelemeniz önerilir, gerekirse değiştirin. Daha yüksek kilometre durumunda, E G R velfini, gazı ve türbini kontrol eden vakum devresinde sorunlar vardır. bir nokta altı H D I, eski ve geliştirilmiş versiyon ile yağ karterinin uygunsuz şekillendirilmesi nedeniyle, yağ değiştirilirken tüm kirleri boşaltmak mümkün olmadığından, yağın daha sık, on beş bin kilometreye kadar, tercihen on bin kilometrede ve en az yüz bin kilometrede bir değiştirilmesi ve yağ karterinin iyice sökülüp temizlenmesi önerilir. Aksi takdirde, karterin dibinde kalan tortular olumsuz etki yapar ve motorun ve bileşenlerinin daha hızlı aşınmasına neden olur.
Daha yüksek kilometre, türbin kontrol sorunlarına, güç kesintisi, motor ışığı veya aşırı nozul aşınmasına yol açarak düzensiz ve gürültülü motor rölantisine, kötü marşa, zayıf güce veya aşırı yakıt deşarjına ve motorun güvenlik moduna girmesine ve arıza lambasının yanmasına neden olabilir. Pratikte, bir nokta altı sekiz V, Euro beş, motorlarda kullanılan piezo enjektörlerde daha kısa ömür ve biraz daha yüksek arıza sıklığı meydana gelir. Dizel motorla kat edilen kilometre sayısı ne kadar yüksekse, hareketsizken aşırı titreşimlere veya düşük hızlardan hızlanırken gürültüye dikkat etmelisiniz, bu büyük olasılıkla yüzen bir volandır. Dizel motorlar standart olarak, hizmet ömrü aracın yaklaşık iki yüz bin kilometre kullanım şekline bağlı olan bir kurum partikül filtresi, F A P, ile donatılmıştır. Bazen bir filtrenin ömrü daha uzun olabilir, ancak bazen daha da kısa olabilir, özellikle filtre iyi rejenerasyon yapmadığında daha kısa, şehir içi, rotalarda daha sık kullanılırsa. Filtre ile ilgili sorunlar motor ışığı ile bildirilir ve motor acil durum moduna geçer. D P F filtresinin yaklaşık sonu genellikle tüketimde hafif bir artışla artan rejenerasyon sıklığıyla gerçekleşir. Kabindeki egzoz kokusu, tipik dizel bir nokta altı H D I. Sebebi enjektör altındaki rondelaların aşınmasıdır. Üretici firmanın belirttiği değerlere, yirmi bin kilometre, rağmen, yağın her on beş bin kilometrede bir, bir virgül altı H D I ve bir virgül altı T H P'de ise on bin kilometrede bir veya bir yılda bir değiştirilmesi önerilmektedir. Benzinli motorlarda belirli bir değişim aralığı olmayan bakım gerektirmeyen zincirler vardır. Zamanlama mekanizmasının diğer bileşenleriyle değiştirme, yalnızca gürültü çok yüksekse gereklidir. Dizel motorlarda iki yüz kırk bin kilometre veya on yıllık bir değiştirme aralığı vardır. Ancak yüz elli virgül sıfır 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 ila yüz altmış virgül sıfır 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 kilometre veya sekiz yıla kısaltılması önerilir. Dizel motorlarda, BlueHDi ve AdBlue katkıları durumunda, genellikle yüz bin kilometrede bir Infinum adı verilen bir F A P filtre eklentisinin eklendiğini de hatırlatmakta fayda var. Bujilerin en az her elli bin kilometrede bir değiştirilmesi önerilir ve buji değişimi ihmal edilirse bobinler hasar görebilir. H D I motorlar için yakıt filtresi ve hava filtresinin de kırk bin kilometrede bir değiştirme aralığı vardır, ancak hava filtreleri durumunda yağ değiştirilirken, gerekirse değiştirilmesi önerilir.